Oyun almayı düşünüyorsunuz fakat kararsız mısınız? Bu video tam size göre.
Evet herkese merhaba bakın.
Nasıl?
Herkese merhaba bakın, bugün Doktor Bu Ne serisinde Orcs Must Die iki oynuyoruz. Ee, ben bu oyunu çok önce oynamıştım. Yaklaşık bir buçuk sene önce e, ilk oyunuyla birlikte oynamıştım. Çok güzel bir oyun. E, bir third person tower defense oyunu. E, gerçekten hoşuma gitmişti ve sizle de oyunu paylaşmak istedim. Şu an Steam'de de yaklaşık on beş lira gibi bir fiyatı var uydurmuyorsam ve gayet uygun bir fiyatı. E, o yüzden ben de satın aldım Steam'den ve e, size tanıtmak istedim oyunu. Şimdi burada önce menülere göz atacak olursak Options menüsünde e, pek fazla bir ayar olduğunu görebiliyorsunuz. Burada sesi biraz kısayım. E, yardım menüsü var, gameplay menüsü var. Gameplay menüsünden işte e, görüş açınız gibi şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra burada ses ayarlarının olduğu bir menü var. Şuradan hafif sesi de kısayım. E, burada video e, görüntüsünü, grafik ayarlarını ve çözünürlüğü değiştirebildiğiniz e, bir menü bulunuyor yine. E, daha sonra burada tuş atamalarınızı değiştirebiliyorsunuz. Oyun içinde kullanmanız gereken tuş atamalarını değiştirebiliyorsunuz. E, ama değiştirmenize gerek yok bence. Gayet kolay bir şekilde zaten kendisi otomatik atamış bunları. E, burada yine credits var. Daha sonra oyunda e, bir karakterler seçeneğimiz daha var. Şu an e, benim tek karakterim var. E, ilk başta oyuna başladığınızda size iki karakter hakkı sunuyor. Biri bu adam, bir tane de kadınımız var. E, kadın e, range savaşıyor. Yani uzaktan vuruyor. Bu bizim karakterimiz ise yakından vuruyor. Fakat e, bizim de bir silahımız var, shotgun'ımız var. O yüzden şu an biz de uzaktan vuruyor sayılıyoruz. Ee, sonra burada bir e, ana oynama menümüz var. Burada arkadaşlarımızla birlikte Steam üzerinden oynayabiliyoruz. E, ayrıca burada oyun modları var. E, story modumuz var. Ana oynadığımız hikaye modu. Daha sonra bir endless modumuz var. Bu endless modunda da e, daha çok para ve skull, yani kafatası. Kafatasıyla da işte upgrade yapabiliyoruz. Silahlarımızı ve tuzaklarımızı güçlendirebiliyoruz. Bunları da daha e, sonra anlatacağım. E, bunu bunları kasabilmek için en Ee, uygun yol ise bu Endless modunda oynamak. Sonsuz, yani işte gelebildiğiniz seviyeye kadar, ölene kadar siz e, oynamanıza olanak sağlıyor bu mod. Daha sonra işte ben e, hikaye modunu açayım, öncelikle size göstereceğim. E, orada daha önce birkaç bölüm oynamıştım. Zaten oyunu birinci oyundan bölüm. Neyse. E, burada spellbook'umuz var. Buradan da işte upgrade'lerimizi yapabiliyoruz. Oyun içinde kazandığımız kafa taslarıyla upgrade'ler yapıyoruz. Benim şu an gördüğünüz gibi bir kafatasım var. E, buradan kendi üzerimde kullandığım ekipmanları geliştirebiliyorum. Mesela burada benim e, silahım var. E, slow tuzak var, yavaşlatma tuzağı. Normal duvarlardan ateş eden arrow wall'umuz var. E, spike trap var. Bunları bir yere koyuyorsunuz. Üstünden elemanlar geçtiği zaman pıçık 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 E, spike'lar çıkıyor. Bu da benim pasifim. Neyse, e, daha fazla kafanızı karıştırmadan hemen oyuna geçeyim. Oyunun içinde anlatayım oyunun nasıl bir şey olduğunu.
Ee, şimdi oyundaki esas amaç, e, yani Tower Defense dediğimiz mantık. Yani belli bir yerden yaratıklar çıkıyor. Zaten şimdi oyun hemen başlamayacak. O yüzden size koşarak rahat şekilde gösterebileceğim oyunda.
What's your deal anyway? You send all those orcs through the rift.
Ee, şimdi öncelikle şu bizim ana korumamız gereken kapımız.
The Order made rule as they should.
Ee, sağ üst köşede minimap'imiz var. Oradan da e, rahat şekilde takip edebiliyoruz.
So,
Oyunu minimap'e de bir gözümüzü minimap'te tutmak da gerekebiliyor. Ee, şimdi yaratıkların geldiği noktalar var. Şu mavi havada uçan çizgilerde bu yaratıkların geldiği noktaları gösteriyor. Ee, esas şu minimap'te maviyle gösterilen yer yarık noktalar ise yaratıkların esas çıktığı noktalar. Yani bir yaratık buradan çıkıyor. Şu mavi okta onun yönünü gösteriyor. Buradan çıkıp buraya geliyor. Ee, buradaki yaratıklar da yine aynı şekilde buradan çıkıp şu şekilde buradan geçiyor. Bizim amacımız ise bunların buradan geçmesini engellemek. Bunların buradan geçmesini engellemek içinse yerlere, duvarlara tuzaklar kurarak onlara vuruyoruz. Ayrıca bu oyunun en güzel yanı ise bence bu tuzakları korup, e, koyup bırakmamamız. Aynı zamanda biz de saldırabiliyoruz. Yani şu an benim elimde shotgun'ım var. Bu shotgun'ımı da tabii upgrade ile geliştirebiliyorum. E, buradan çıkan yaratıkları bu şekilde de vurabiliyoruz. Çok güzel e, combat mekanikleri de var. Gayet hoşuma gitti benim. Ee, şimdi öncelikle B'ye basarak kullanmamız ge-, kullanacağım skill'leri seçebiliyorum. Mesela ben burada ilerlediğim zaman on tane, on beş tane, yirmi tane skill'im olabiliyor. Ee, ama ben bunlardan, e, bir oyuna başlamak için bazılarını seçmem gerekiyor. Şu an bize seçmek için beş tane olanak veriyor. Hatırladığım kadarıyla ileride bu daha fazla, e, seçim yapabiliyoruz. Şu an yani beş tane seçeneğim var. E, zaten şu an açık olan dört tane, e, yetenek olduğu için sonuncu da bunu koyuyorum. beş yetenek var. Yani beşini de kapatmış oluyoruz. E, Burada seçimimi yaptıktan sonra G'ye basıyorum ve G'ye bastığımda, e, buradan yaratıklar çıkmaya başlıyor. Fakat G'ye basmadan önce tuzaklarımızı kurmamız gerekiyor. Bu sol altta gördüğünüz üç bin altı yüz, yani o benim para birimim. Bunları yaratık öldürerek kazanıyorum. E, şimdi iki numaralı tuzaklar bizim en çok hasar veren tuzaklarımız. Bunları duvarlara koyabiliyoruz.
Ooh, here's a good one.
Yere koyamıyoruz maalesef bunları. E, bir de ilk başlangıç çizgisinin dışına koymamız gerekiyor. O yüzden şu şekilde, e, taktiksel olarak üç tane oraya koydum. üç tane buraya koyayım çünkü, e, iki yerden de çıkacak bildiğim kadarıyla. Şöyle koyayım, iki, üç. Tamamdır. E, zaten şimdilik param kalmadığı için, e, başka koyamayacağım. Daha sonra yere şunlardan koymayı tercih ediyorum. Bunlardan koyarak yaratıkları ya-, yavaşlatıyoruz. Sonra dörtten de koyarız. E, dört numaralı, yani yerlerden e, step çıkaranlardan koyarız. Şimdi G'ye başlıyoruz ve başlıyor. Şimdi minimap'ten bakıyorum hemen nereden çıkacaklarına. Önümden mi çıkacaklar, arkamdan mı çıkacaklar? Aa, arkamdan çıktılar, o yüzden buraya doğru gidiyorum.
Ah, look who has no arm.
Ee, zaten ilk wave'ler, yani gelen ilk dalgalar kolay oluyor. Hani öldürebiliyorsunuz kolay şekilde. Ee, tuzakları kurmasanız bile kendiniz elinizle öldürebiliyorsunuz. Ee, bazen kritik vuruyor. Kritik vurduğumuz zaman da bu yaratıkların kafası, ağzı, yüzü patlıyor. Gayet güzel, e, grafikler sağlıyor o da size. Aynı zamanda sağ tıkımız var. Yani yaratıklar fazla geldiğinde mesela bomba atabiliyorum. Allah, bu sıkıntı yarattı. Bazıları hızlı koşabiliyor. Yaratıkların hepsi aynı değil. Arada, e, güçlüler ve hatta bazı wave'lerde bosslar da gelebiliyor.
E, yaratığın neresine sıktığınız değiştiriyor mu bilmiyorum ama, e, bazı belli bir oranda yaratıkları patlatabiliyoruz. Şu an ilk dalgamız bitti. E, bin yedi yüz doksan para elde etmişim mesela ondan. yedi saniyede geri sayım yaptı diğer dalganın gelmesi için. E, şuraya hemen yavaşlatmalar koyayım istiyorum. Allah, aşağı atladım. Evet, aşağı atlayınca yeniden başlıyormuşuz. Bunu bilmiyordum. İlk defa aşağı atladım. E, o koyduğumuz yavaşlatma tuzakları da gerçekten işimize yarıyor. Ee, işte dediğim gibi sağ tıkımız var. Bomba şeklinde. Bu bizim özel yeteneğimiz. Ee, elimizdeki pompalı silahı da başka silahlar, başka eşyalar satın alarak değiştirebiliyoruz. Ee, mesela kılıç var, crossbow var, işte ok, yay var. Ee, farklı silahlar kullanabiliyoruz onlar içinde.
That's gonna leave a mark.
Ee, güzel, hani kullanışlı. Ee, tek düzede bırakmamış oyun bizi. Ama ben dilerdim ki böyle, e, daha fazla upgrade, daha fazla silah alınabilsin. Bu arada aldığınız silahlar da kendi içinde upgrade edilebiliyor. Fakat silah satın alırken, e, benim gözüme çarpan bir şey var. Silahların fiyatları yazıyor eyvallah ama silahların ne kadar hasar vurduğu yazmıyor. Bu da bence bir de dezavantaj. Ben silah alacakken neyin fazla vurduğunu bilmem gerekir diye düşünüyorum. Ona göre alım yapmam gerekir diye düşünüyorum. Ama, e, bilmediğim için fiyatına bakarak alımlar gerçekleştiriyorum. E, bu arada oyun içinde mesela ilk bölümde ben, e, on dört kafatası toplamıştım. Bu on dört kafatası da, e, bir silah almam için yeterliydi benim ve aynı zamanda şu tuzaklarımı güçlendirmem için. Yani, e, elli bölüp oynayıp bir güçlendirme yapmıyorsunuz. E, güçlendirmeler de kolay şekilde tasarlanmış oyunda. O da hoş olmuş bence. Hmm. Bunlar şimdi yine dediğim gibi kolay wave'ler. E, ileride bosslar gelebiliyor. Hani her dalga zor oluyor. Ee, çok güçlü bosslar gelebiliyor. Bayağı zorlandığımız öldürmekte. Bir de, e, her oyunda, her oynadığınız bölümde böyle bir birkaç wave'den sonra bir ara giriyor. E, şu an ben G'ye basana kadar oyun tekrar başlamayacak. Ben aynı zamanda bu tuzaklarımı yine düzenleyebilir. E, bir sonraki wave gelmeden bu tuzaklarımı düzenleyebilir. Yeni tuzaklar ekleyebilir ve bu tuzakları da aynı zamanda üstüne gelip E'ye basarak satabiliyoruz. E, bazen bu tuzakları sattığınızda paranızın yarısını veriyor. Ee, eski oyunda öyleydi hatırladığım kadarıyla. Şimdi hepsini veriyor. Belki ileriki bölümlerde daha az verecektir. Bilmiyorum şu an için ama şu paramı da kullanıp şuraya tuzakları kurayım. Hatta bir iki tane de yavaşlatma kurayım. Hadi bir tane de spike tuzağı kurayım. beş numaralı beş numara ise e, bunu elime alıp aktive ettiğim zaman e, benim ve takım arkadaşlarım e, ileride kendi takım arkadaşlarımız da olacak. Okçular yerleştirebiliyoruz, savaşçılar yerleştirebiliyoruz. Bölümün içinde gelen kendi okçu ve savaşçılar da var. Ee, benim ve kendi arkadaşlarımın canını dolduruyor. Pasif şekildeyken yine can doldurmasını belli bir oranda arttırıyor bu. Ee, şimdi tuzaklarımızı kurduğumuza göre E, G'ye basarak başlayabiliriz. Nereden geliyor? Buradan geliyorlar.
Mesela bu bölümde yaratıkların çıktığı iki nokta varken, e, bazı bölümlerde üç, dört, beş noktadan yaratıklar çıkabiliyor. Hani çok daha zor kılıyor oyunu bu. Ama bence hani şu an için gayet kolay. Ee, biraz da sizi mutlu eden şey oyunda hani, e, sizin yeteneğinize de kalmış bu yaratıkları öldürebilmek. Hani, e, düzgünce vurursanız, böyle yaratıkları toplu bir yere alıp mesela pompalıyla şu an iyi vurursanız, e, sağ tık skillinizi doğru yerde mantıklı şekilde kullanırsanız, e, daha rahat öldürebiliyorsunuz. Bu arada şu sağ üst tarafta yazan, e, sayıyı da geçersek oyunu kaybetmiş sayılıyoruz. Yani o kadar yaratık şu kapıdan geçerse, benim korumam gereken yerden geçerse, e, bölümü kaybetmiş oluyoruz. O yüzden tam böyle onların gireceği yerde durmak ve hepsinin girmesini engellemek daha mantıklı. Hani bir de şu, e, bu bölümün tam böyle, e, planını, kuş bakışı görünüşünü pek sevmedim. on, on saniye sonra yeni wave gelecek, yeni dalga gelecek. Hani şuradan geliyor, şuradan geliyor. Normalde buradan geliyor, buradan geliyor. Burada bir yol oluyor. E, bu yola da tuzaklar döşeyebiliyorsunuz. Ha, bu arada bu son wave. O yola da tuzaklar döşediğimiz zaman hani ikisinin birleştiği, yani iki dalganın birleştiği yere tuzaklar döşemek daha mantıklı geliyor bana. Hani tek bir yere döşeyip de ikisini ayrı ayrı döşeyip de, e, daha fazla para harcayacağıma hani, e, daha fazla tuzak döşerim onun yerine. Daha etkili olur bu şekilde. Ama farklı yerde olduğu için, yaratıkların gittiği kesi-, noktalar kesişmediği için, e, böyle farklı bir yöntem uygulamak zorunda kalıyoruz. Gerçi buraya koyabiliyormuşuz. E, yani yer tuzağı yapabiliyoruz. Oo, girme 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 girme. Sıkıntı. Allah, çok çok yaratık geldi. Ben sağ tıkla bombalayayım şunları. Bu arada yere düşen yaratıklar her zaman ölüyor diye bir şey yok. Ölmüyorlar bazen. Bu arada yaratıkları yine kendimize çekebiliyoruz bu şekilde. Hani kapıdan ziyade sizi öldürmek istiyorlar öncelikle.
It'll hurt a lot.
Şöyle döşeyebildiğim kadar döşeyeyim de. Hani yer tuzakları pek iyi vurmuyor. Sanırsam bunu öldürünce bölüm tamamlanacak ve bölümü tamamladığımız zaman da böyle bir dans edip sevinme triplerine giriyoruz. Ee, çok iyi geçememişim bölümü. Hani fazla konuştuğum için çok etkili oynayamadım. Fakat beş, e, kafatası üzerinden iki kafatası gibi bir rate verdi bize. Normalde hani hep beş kafatası alıyorum. E, dört tane de bonus kafatası verdi. altı tane yeni kafatası diyor. E, şimdi öncelikle size şu dedi, bahsettiğim spellbook'u göstereyim. Oyuna başlamadan önce de göstermiştim. Fakat, e, bize bu bölümü kazandığımız için yeni bir, e, tuzak açtı. Spring Trap diye. E, yaratıklar bunun üstüne geldiği zaman bu yaratığı geriye doğru fırlatmaya yarıyor. Çok gereksiz bir şey. Hani kullanmam. Gereksiz.
E, bu soldaki bölümden kendi tuzaklarımızı geliştirebiliyoruz. Her tuzağımızın da unique bir, e, aynı zamanda silahlarımızın da var. Unique bir yeteneği var. Ve ben bu tuzağa şu ikisinden birini verebiliyorum sadece. İkisini birden güçlendiremiyorum diğer e, yükseltmelerin hepsini yapabilirken. Buradan e, benim seçtiğim e, bazı vuruşlarda düşmanları yakıyor. Bu da bunu seçseydim de düşmanların bazı vuruşları e, yavaşlatacaktı düşmanları. Ben yakmasını tercih ettim. Hani yavaşlatma yerine e, yavaşlatma trap'ini koyabiliriz. Mesela buradan Spike Trap, Spike Trap'imi güçlendirebiliyorum. Şu an yedi kafatası var. dört kafatası verirsem bunun e, daha fazla, daha hızlı dolmasını sağlıyor. Ben bunu daha önce bir kere güçlendirmiştim. E, aynı zamanda mesela burada level üç of üç diyor. Yani üç kere güçlendirilebiliyormuş ve ben bunu üç kere güçlendirmişim. Bu anlama geliyor. E, burada silahlarımız var. E, dediğim gibi hani silahların fiyatı yazıyor ama e, vurduğu hasar yazmıyor. Mesela bu da sekiz, bu da sekiz, bu da sekiz, bu on iki, on üç, on dört birbirine çok yakın fiyatları. E, şunların fiyatları yazmıyor. Henüz herhalde alamıyorum ama. Ha, bunlar e, D L C ile birlikte alınıyormuş anladığım kadarıyla. E, ha, o yüzden bana saçma geldi damage'lerin falan yazmaması. Buradan yine kolye, molye alabiliyoruz. İşte bunları da yine bir e, yetenek yerine, oyun başladığında yetenek slotu yerine koyuyoruz bunları. Bu da bize oyun içinde bir artı sağlıyor dediğim gibi. Buradan da kıyafetinize, e, karakterinize kıyafet alabiliyorsunuz. Bu kıyafet mesela Pumpkinhead bende açıktı. Ben bunu taktım. O yüzden öyle kafamda bal kabağı var diye diyorum. Evet, daha sonra buradan Continue'ya bastığınız zaman sizi bir sonraki bölüme atlatıyor ve hemen ona başlıyorsunuz. Ben buradan Campaign menüye döneceğim. Ee, burada diğer game modlar ise mesela klasik modumuz. Ee, ne bileyim ve altındaki diğer tüm modlar D L C ile birlikte satın alınabiliyor. iki buçuk dolar gayet cüzi bence fiyatı. Hani ileride daha farklı modlarda oynamak isterseniz siz de bu şekilde geçebilirsiniz. Ee, oyun böyle bir oyun. Hani, e, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Güzel bir oyun. Satın alabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Ee, güzel arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz, eğlenebilirsiniz, birlikte savunabilirsiniz. Ee, beğendiyseniz ve daha fazla videosunun gelmesi, video gelmesini istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Doktor Bu Ne serisinin bu bölümünde sonuna geldik. Beğendiyseniz ve devamı gelmesi istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Ayrıca beni Facebook ve Twitter sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkalım. Bay bay.